Düğün sezonu öncesinde altında gram hilesine dikkat. Düşük gramlı altın nasıl anlaşılır? Altın alırken nelere dikkat edilmeli? Haber ekibinden Aslı Bilger Kutludağ da konuyla birlikte bu önemli gelişmeyi değerlendirmek için bir yayın hazırladı. Aslı yine bültenlerimiz var içerisinde. Bununla ilgili e, özellikle dolandırıcılık yapmaya çalışanların haberlerini de ekranlara getirmiştik. Bu da uyarı niteliğinde bir yayın olacak. Kolaylıklar dileyelim. Sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Evet Aktan Uysal, özellikle her yaz ayına girişte biz de bu haberleri maalesef ki yapıyoruz. Çünkü o dolandırıcıların sonu gelmiyor. Her gün yeni yöntemler ekliyorlar e, dolandırıcılıklarına. İşte tabii aslında bu geçtiğimiz yıllarda da olan bir yöntem. Yeni değil ama yine yapıldığı için, devam edildiği için seyircilerimiz bizler de uyarmak istedik. Hemen bunu belirtmiş olalım. Özellikle internet üzerinden altında gramaj oyunu gerçekleştiriliyor. Nasıl gerçekleştiriliyor? Ne kadarlık farklar oluyor? Konuğumla konuşacağım. Ee, Serkan Bey e, bizlerle birlikte, kendisi kuyumcu e, ve özellikle gramaj üzerinden, daha doğrusu tartı üzerinden de bir taraftan anlatacağız. Efendim özellikle dediğimiz gibi internet üzerinden mi az gramlı e, altınları satışını yapıyorlar?
Genelde tabii ki internet üzerinden yapılan satışlarda e, altının gramajlarıyla alakalı farklılıklar ve bazen de ayarlarıyla alakalı farklılıklar bize yansıyor.
Yani sadece gramajında değil, ayarında da farklılık yapıyorlar.
Bunlar da tabii ki tabii ki yani on dört ayar bir ürün satıyorum deyip on ayar sekiz ayar çıktı oluyor ve bazen de hiç altın çıkmadığı da olabiliyor. Bizler bunları da e, internetten alışveriş yapan müşterilerimizin ürünlerini kontrol ettirmek için bize geldiklerinde fark ediyoruz onlarla birlikte.
Onlar da tabii böyle bir şey karşılaşınca şu, şunu bir tartar mısınız mı diyorlar size?
Ya geldikleri zaman burada bir ürün aldığını internetten söylüyor ve bunu tartıp ayarını kontrol etmesini istiyor. Çünkü aldığı ürünün oradaki gramajına ve ayar bölümüne bakıyor. Bunların tutup tutmadığını bize gelip burada tekrar e, tarttırıyorlar, kontrol ettiriyorlar.
Peki efendim, siz şimdi böyle e, altınları bizim için sıraladınız. Çok teşekkür ederiz. E, kaç gram olmalı? En küçüğünden başlayalım isterseniz. Çeyrekten başlayalım.
Yani mesela bir çeyreğin ağırlığı bir nokta yetmiş beş gramdır ama biz bunlara sonradan kulp taktırdığımız için bunların ağırlığı bir nokta seksen, bir nokta seksen bir gram gibi gelir.
Evet. O bir e, gram e, fark etse çok bir şey olmuyor mu?
Bir santim, bir santim fark edebiliyor çünkü üstüne takılan kulplar sonradan elde takıldığı için, fabrikasyon bir şey olmadığı için ufak tefek farklılıklar bir santim gibi bizim için problem yok.
Olabiliyor. O önemli değil ama böyle bir santimetre üstündeyse dikkat edeceğiz.
Evet. Tabii ki dikkat edilmeli. Genelde e, sarrafiye grubu dediğimiz ürünlerin internet satışlarında e, gramaj farklılıklarından çok sahte geliyor.
O daha e, ön planda.
Önemli oluyor.
Gramaj farklılıkları daha çok internetten alınan ürünlerde, ayar farkı ve gramaj farkı internetten alınan ürünlerde daha çok meydana geliyor.
Peki efendim, çok teşekkürler. Yayın süremizin sonuna gelmişiz. Diğerlerini de gösterecektik ama zaman kalmadı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun değerli bilgileriniz için.
Sağ olun.
Sağ olun. Serkan Hüner, kuyumcu bizlerle birlikteydi ve özellikle altında, özellikle internet satışlarında gerçekleştirilen gramaj oyunuyla ilgili seyircilerimizi uyardı diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.